Hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde Hero X Pulse'ın vites kolu eğilmesi var. Arkadaşlar bakın açısı, yeri falan. Orijinal nasıl işi de bu. Arasında neredeyse üç parmak boşluk var. Şimdi ikisini de söküverelim. Tarafında onluk bir vidası var. Tam somu civatayı çıkarmadan yerinden çıkmaz. Eğriliğini göstereceğim birazdan. Sağdaki farkı görelim. Orijinali bu. Şu. Bu da eğilmiş olan arkadaşlar. Şöyle şöyle üst üste koyduğumuzda aradaki farka bakın ne kadar fark var. Şimdi gelin eski pozisyonuna alalım dostlar. Orijinal hali şöyle arkadaşlar. Şöyle bir aldım. Evet, tam açıyı buldu. Şimdi
Atölyeye gelmiyor mu kardeş?
vay baba. Evet.
Seni bekliyorum. Hadi.
Evet arkadaşlar, güzelce ok gibi oldu. Tam ona denk getirmeniz lazım yoksa çok şükür. Allah'a emanet, seviliyorsunuz. Hoşça kalın. İşte böyle sorunuzu giderebilirsiniz. Allah'a emanet.